Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte yeni gelecek malzeme sandığını göstereceğim arkadaşlar. Bayağı güzel bir sandık bizi bekliyor, malzeme sandığı. Fena değil, göstereceğim zaten. Görünce sizlerin de e, yorumlarınızı alırım arkadaşlar. E, videomuza da geçmeden önce sizlere ufak bir şey söyleyeceğim. Lütfen buralara atlamayın. Premium sandık, yeni gelecek premium sandığı paylaştım. Yükseltilebilir silahları paylaştım. Şimdi sıra malzeme sandığına geldi. Yani elimden gelince sizler için videolar atıyorum. Ancak şöyle bir sıkıntımız var son zamanlarda. iki üç haftadır bu sıkıntıyı yaşıyorum. Keşfete düşmüyor videolarımız arkadaşlar. Sadece bize abone olanlar izliyor videoları. yüzde seksen, yüzde doksan bu şekilde oluyor. Sizlerden bu video için ekstra bir destek bekliyorum o yüzden. Keşfete düşürelim bu videoyu arkadaşlar. Like atın ve yorum yapın. Hala da abone değilseniz arkadaşlar, bunların hepsi ücretsizken bir abone de olun. E, abonemizi hızlı bir şekilde artık arttıralım arkadaşlar. Vallahi var ya, bayağı yavaşladık son zamanlar. O yüzden arkadaşlar bu videoda abone olup like atarsanız, E, yoruma da yeni abone oldum ya da aboneyseniz aboneydim zaten falan yazarsanız, yani bir yorum bile atsanız benim için çok kıymetli. Herkes bu dediğimi yaparsa zaten videoyu izleyen bayağı keşfete de düşer videomuz. Herkes de görür arkadaşlar. Bizim de abonemiz artar. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar bu videoda sizlerden. Ee, desteklerinizi esirgemezseniz sevinirim. Şimdi arkadaşlar malzeme sandığı şöyle bir göstereceğim size. Bakın arkadaşlar, malzeme sandığının bitmesine on altı gün süre var. Ve e, premium sandığı da gelmesine on iki gün var mesela. Ondan dört gün sonra malzeme sandığı gelecek ve bu premium sandıkta, malzeme sandıkta yeni sezonla birlikte gelecek arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle bir video var. İlk önce bir video listesi baş başa bırakayım. Ondan sonra söyleyeceğim zaten gerekeni. Arkadaşlar gördüğünüz videoyu. Şimdi burada M dört yüz on altı ve M yirmi dört var. Bunları e, arkadaşlar beta olduğu için bu beta'nın, hani beta'dan alıyoruz. Bütün görüntüler beta'dan alınır. Yeni gelecek mesela yükseltilebilir silahlar ilk beta'da karşımıza çıkar, sonra P U B G Mobile'e gelir. Şimdi arkadaşlar şu destansı bir set ve daha önce gelen bir set. Aynı şekilde bu da bakın arkadaşlar, şu da öyle. Ve bunlarla birlikte arkadaşlar şimdi gösterecek zaten. Arkadaşlar bunlarla birlikte görüyorsunuz malzeme sandığının bölümünü. Şimdi yakından da göreceksiniz. Malzeme sandığı böyle olacak gibi duruyor arkadaşlar. on altı gün süresi var. Kafalığı bu şekilde görüyorsunuz bakın arkadaşlar. Çantası, kaskı, Yani ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani şu anki malzeme sandığı bana kalırsa fena değil. Tamam, buradan M dört çıkma şansı var. Kask, çanta, set. Bunlar bence e, şu ankinden sanki daha iyi gibi geldi bana. Bu malzeme sandığı ama şu Kar doksan sekiz desenini e, beğendim diyebilirim. Bakın şöyle gösteriyor zaten yakından. Kar doksan sekiz hoşuma gitti. E, onlar çanta ve kaskı çok beğenemedim. Şöyle bir pala deseni vardı arkadaşlar. Şimdi bak çok güzel parlıyor değil mi? H D R modunda büyük ihtimal bu çekilmiş. Ya güzel parlıyor ama yani nasıl şey yapabiliriz ki? Şimdi biz bunu kullanıyor muyuz? Kullanmıyoruz. O yüzden gerek yok. Yani ne bileyim, el bombasını çok beğendim arkadaşlar. Öyle güzel parlıyor ki. Yani bu da aynı şekilde H D R'de olduğu için bayağı parlak gözüküyor ama işte öldürme mesajı olmaması, e, sadece atarken görüyoruz. Çok da bir anlam ifade etmiyor bomba desenleri. O yüzden bana kalırsa. Tabii siz beğeniyor olabilirsiniz arkadaşlar, o ayrı. En, en beğendiğiniz öğeyi yorumlara da yazmanızı sizlerden rica ediyorum. E, bu arada arkadaşlar tam bakın iki gün sonra güncelleme geliyor. Bir hafta sonra da yeni sezon geliyor. Hala hiç net olan doğru düzgün bir şey yok yeni sezonla ilgili. İlk defa böyle bir şeyle karşı karşıyayız. Gerçekten çok ilginç. Ee, şunu gördüm. Türk kanalları özellikle çok atıyor. Yalan yanlış böyle Royal Pass videoları atıyor. Arkadaşlar onlara inanmayın. Kesinlikle yalan. Haberiniz olsun. Doğru bilgiler, net bilgiler geldiğinde ilk bizim kanalda yine her zamanki gibi paylaşacağım. O yüzden takipte kalıp bildirimleri açmayı unutmayın. Herkesten önce görün kanka. Şimdi el bombası deseni bu şekilde. Adı da Pink Plum Grenade. Aynı şekilde tava deseni de var arkadaşlar. Pink Plum Pan diye. Tava deseni var şu şekilde. Yani fena değil. Kafalık var. Şu set ve burada da bir paraşüt var. Set demişim. Üstlük. Şurada da bir paraşüt desenimiz var. Ee, paraşüt desenini ben yani paraşüt deseni fena değil. Ee, ama tabii olsa da olur, olmasa da olur bence. Çok da bir kıymeti olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Şu paraşüt desenini zaten gördünüz. Şöyle bir daha paraşüt desenini yakından göstereyim bakayım nasıl bir şeymiş. Yani korkuluk gibi bir şey var. İskelet gibi bir kafalık kafa şekli var. Yani fena değil. Hoş durmuş aslında. Yani şu anki malzeme sandığında mesela bir şey göstereyim arkadaşlar. Epiklerde mesela çanta, set falan var. Ee, yani fena değil. Ha, bu arada arkadaşlar onu da göstereyim. Şu I D'den bana popülerliklerinizi bekliyorum. Arkadaşlık isteği de atarsanız arkadaşlar, emülatör rank kasmak isteyen varsa arkadaşlık isteklerinizi de bekliyorum. Haberiniz olsun. Şimdi şöyle devam edelim arkadaşlar. Malzeme sandığı bu şekilde olacak. Ben malzeme sandığını genel olarak şöyle söyleyeyim. Çok beğendim asla diyemem. Bence şu anki bundan daha iyi ama yine de ee, Kar doksan sekiz deseni olsun. Ne olursa olsun el bombası deseni falan olsun. Kıyafetler olsun, fena değil.
Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz Tesla geliyor. Tesla'da e, şuradan etkinlik bölümüne de gelmiş. E, şöyle göstereyim sizlere hatta. Buradan inceleyebilirsiniz arkadaşlar Tesla'yı. Bu arada yeni bir şey daha gelmiş. Buradan bedavaya klasik sandıklar alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bakın bir hafta süresi var biliyorsunuz. Yeni sezona kadar taç ol diyor mesela, taç değilsen klasik sandık veriyor. Şimdi neyse devam edelim. Arkadaşlar biliyorsunuz yükseltilebilir silahlar gelecek. Ee, bir önceki videomda da paylaşmıştım. Bu yükseltilebilir silahlar yeni sezona bir hafta var tam tamına. Haftaya bugün yeni sezonun içinde olmuş olacağız. Ee, bu yükseltilmiş silahlar arkadaşlar büyük ihtimal hepsi yeni sezonda karşımıza çıkacak. Ee, gözüken o açıkçası. Ama tabii ki yine de belli olmaz. Çünkü bir tane sanki bekliyorum. Çünkü şu an hiçbir çark kalmadı arkadaşlar. Bakın hiç çark yok şu an. Bu çarklar zaten başka türlü çarklar biliyorsunuz. O yüzden şu an hiçbir çark yok. Ee, o yüzden bakalım. Ben sanki bir tane silah gelebilir. A K M yedi level biliyorsunuz silah olacak. U M P, eski U M P, E M P deseni. Adı E M P'ydi bu U M P'nin. O geri gelecek büyük bir ihtimalle. Onu da şöyle gösterelim zaten hızlı bir şekilde. Büyük ihtimalle geri gelecek bu E M P. U M P yükseltilebilir. U M P deseni. Bunu anlamadım mesela arkadaşlar, bunun ne olduğunu pek anlayamadım. En sonuncuyu gösterdiğim. Bu arada bu videoyu dün çekecektim arkadaşlar. Sizlere sabah erkenden atacaktım. Ancak videoyu çekerken elektrikler kesildi. Video çöp oldu. Baştan çekiyorum. Bir like'ınızı alırım o yüzden kanka. <laughs> Hadi bakalım şimdi M yirmi dört deseni yedi level'lık bir M yirmi dört M D P ile aynı arkadaşlar. Hemen hemen baksanıza. Öldürme mesajı bak. Sarılık var. Bunda bir sarılık yok ama rengi falan aynı yapmışlar. D P deseni en son gelmişti, bayağı oldu. Bir kere geldi zaten yanlış hatırlamıyorsam D P yirmi sekiz deseni. Ee, ben beğendim. O eski D P'yi de, bunu da fena durmuyor. Onun harici arkadaşlar şöyle yeni setler gelecek biliyorsunuz. He, şunu da sö-, göstereyim bari, kapatalım. Malzeme sandığını gösterdik. Bunları da göstermeden etmeyelim. Arkadaşlar maskara M dört yüz on altının geri dönme ihtimali yüksek. Çünkü bakın maskara çantası ve motosikleti geliyor. Ee, onlarla birlikte maskara M dört de gelebilir. Zaten hep eks-, eski şeyleri P U B G Mobile bize sunuyor biliyorsunuz. O yüzden ben bunların da gelebileceğini düşünüyorum. Tabii ki yine de net bir şey yok henüz. Ee, yeni sezonla ilgili de arkadaşlar bir şey öğrendim. Onu da söyleyeyim. Belki bu videodan sonra, belki bu videodan önce bile atabilirim onu. Ee, Royal Pass U C'si altı yüz U C olmayacakmış sanırım. Onu da söyleyeyim sizlere. Yani hazır olun, paylaşacağım. Her an paylaşabilirim. Tabii ki de ilk Türkiye'de ilk arkadaşlar paylaşacağım bunu paylaşırsam. Neyse videoyu da sonlandırdım arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Malzeme sandığını beğendiyseniz yorumlara yazın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.
And I have time. So I won't hold back, hold back. And you should know that, know that was never gone. Just had regrets.